Değerli temsilcileri, değerli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli kardeşlerim, Elmadağ Mobilyacılar e, İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nin e, altyapı inşaatının temel atma töreninde sizlerle bir arada bulunmaktan gerçekten büyük bir mutluluk duyuyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Konuşma cümlelerimiz genelde bulunmaktan mutluluk duyuyorum diye başlıyor ama ben gerçekten mutluluk duyuyorum. Sitelerle de zamanında alışveriş yapmış bir kardeşiniz olarak, hele ki Hüseyin Bey'in heyecanına şahitlik etmiş bir kardeşiniz olarak bu işi bu noktaya getirmiş olmak, bu temeli atmış olmak gerçekten mutluluk verici. Son iki haftadır da Hatay'dan Bolu'ya, Edirne'den İstanbul'a, Diyarbakır'dan Sivas'a ülkemizin dört bir tarafında açılışlar yapıyoruz, temeller atıyoruz. Gittiğimiz her yerde ülkemiz ve ekonomimiz adına güzel kazanımlara vatandaşlarımızla beraber şahitlik ediyoruz. Biliyorsunuz bundan iki hafta önce Hatay'da e, Antakya Mobilya İhtisas e, Sanayi Sitesi'nin e, açılışını, resmi açılışını gerçekleştirmiştik. Ve bugün de hiç ara vermediğimiz yatırım, üretim, ihracat, istihdam gündemimize yeni bir mihenk taşını eklemiş oluyoruz. Sanayimizin başat aktörlerinden olan mobilya sektörümüze kazandıracağımız yeni üretim alanının Elmadağ Mobilyacılar İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nin temelini atıyoruz. Bakanlık olarak O S B'mizin altyapı çalışmalarına bildiğiniz gibi kredi desteği sağlıyoruz. Sonrasındaki bütün süreçleri de biz bakanlık olarak sürdürüyoruz, yönetiyoruz. Ama buranın tabii kuruluşunda da hazinemizin buraya verdiği bir arazi var. Onun da katkısını mutlaka saymamız gerekiyor. İnşallah tamamlandığında Ankara sitelerde kışık ve verimsiz bir halde bulunan mobilya üretim atölyelerini bu bölgeye taşımış olacağız. Malumunuz siteler beş binin üzerindeki işletmesiyle Türkiye ve Orta Doğu'nun en büyük mobilya üretim merkezlerinden bir tanesi konumunda. Ancak oradaki altyapı ve kurulu atölyeler şu anda sanayicimizin ihtiyacını karşılayacak durumda değil. Özellikle üretimin şehrin merkezinde kalması bir takım handikapları da beraberinde getiriyor. Ham madde depolama alanlarının yetersizliği, enerji ve nakliye sorunları, teknolojik yetersizlikler sanayicimizin aslında sırtında bir yük oluşturuyor. İşte sanayicimizin sırtından bu yükü kaldırmış oluyoruz. Elmadağ O S B şehrin merkezine sıkışıp kalmış mobilyacılarımız için önemli bir inşallah açılım olacak. O S B'miz Doğu-Batı aksı üzerinde bulunması, otoyola yakınlığı ve tren yolu bağlantısıyla aslında benzersiz bir lokasyona sahip. Tamamlandığında inşallah burası da beş binin üzerinde bir doğrudan istihdam oluşturacak. Ben bu vesileyle Elmadağ Organize Sanayi Bölgesi'nin, e, oluşturulmasında, kurulmasında büyük bir paya sahip, e, Siteler Mobilyacılar O S B Derneği'ni, Ankara Valiliğimizi, e, Ankara Sanayi Odamızı ve emeği geçen tüm yerel yöneticileri tebrik ediyorum. O S B'mizin Ankara'ya ve ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Değerli misafirler, Milli Teknoloji Hamlesi vizyonuyla hazırladığımız sanayi ve teknoloji stratejimizde birçok başlıkta aslında kendimize çok iddialı hedefler koyduk. iki bin yirmi üç yılı itibariyle imalat sanayimizin milli hasıla içerisindeki, e, payını yüzde yirmi bire, ihracatımızı da iki yüz on milyar dolara yükseltmeyi hedefliyoruz. Yerli ve milli üretim hedeflerimizi gerçekleştirmede adeta üretim üslerimiz diyebileceğimiz tabii ki O S B'lerimize büyük iş düşüyor. Hükümetimiz döneminde O S B'lerimizi hem nitelik olarak hem de nicelik olarak tarihte görülmemiş bir şekilde geliştirdik, büyüttük. iki bin iki yılında faal durumda yetmiş organize sanayi bölgesi vardı ve bunların çoğu ülkemizin batı kesiminde yer alıyordu. on dokuz yıllık süreçte yaptığımız yedi nokta iki milyar liralık yatırımla O S B sayımızı üç yüz yirmi altıya çıkardık. Bugün artık O S B'si olmayan hiçbir ilimiz kalmadı. En son Hakkari'mizde de O S B'mizi olay onayladık. Oraya da bir O S B kurmuş olduk. Biz O S B'lerde çevre dostu üretimi teşvik ediyor, sürdürülebilir bir sanayi ekosistemi için gayret gösteriyoruz. O S B'lerde yer alan siz değerli sanayicilerimizi de kaliteli altyapı imkanlarından, e, nitelikli iş gücü havuzlarından ve cazip teşviklerimizden, devletimizin cazip teşviklerinden faydalandırıyoruz. Çünkü sanayicilerimizin sadece yatırıma ve istihdama odaklanarak enerjilerini üretimde harcamalarını arzu ediyoruz. Onların kafası başka hiçbir şeyle meşgul olmaması lazım. Onların sadece üretime odaklanmaları lazım. Ancak bu noktada tabii ki benim de sanayicilerimizden bir ricam var. Lütfen O S B'lerde yürüttüğünüz faaliyetlerde E, kendinizi sınırlamayın. Bizim önceliğimiz sanayimizi yerli ve milli teknolojiler üzerine inşa ederek her gün daha katma değerli bir hale getirebilmek. Bunun için sizin de yenilikçi teknolojilere ve süreçlere e, odaklanmanız, e, bu işleri öğrenmeniz ve süreçlerinizi yeniliğe ve teknolojiye adapte etmeniz gerekiyor. Kurduğumuz Ar-Ge ve e, inovasyon ekosistemi sayısız destek mekanizması emin olun emrinize amade. Teknoparklara gidin, genç girişimcilere, genç girişimlere e, yatırım yapın, onları keşfedin ve inovatif projeleri geliştirmeye çalışın. Yeni ürünler ve süreçler geliştirecek Ar-Ge çalışmalarına odaklanın. Biz de KOSGEB, TÜBİTAK ve kalkınma ajanslarımızla bu de- projelere destek vermeye hazırız. Her zaman sizin yanınızda bu projelere destek vermeye devam edeceğiz. Aldığınız risk, e, bu alanlara yaptığınız yatırımlar e, emin olun size yüksek getiriler olarak e, geri dönecek. Bunun örneklerini biz Türkiye'de görebiliyoruz. Değerli kardeşlerim, Ankara sanayisinin hükümetlerimiz döneminde kat ettiği mesafe iki bin yirmi üç hedeflerimize ulaşma konusunda bize gerçekten umut veriyor. Göreve geldiğimizde sadece bir bürokrasi kenti olan Ankara, bugün başta savunma sanayisi olmak üzere tüm sektörlerde önemli bir üretim üssüne dönüşmüş durumda. iki bin iki yılında bir buçuk milyar dolarlık ihracat yapabilen Ankara, iki bin yirmi yılında ihracatını sekiz milyar dolara yükseltmiş durumda. İhraç ettiği ürünlerin başında otomotiv, kimya, havacılık ve uzay gibi yüksek teknolojili sektörler yer alıyor. Ankara'da sanayi sektörlerinde çalışan kayıtlı istihdam oranımız iki bin yediden bu yana yüzde otuz bir artmış durumda. Ve yaklaşık iki yüz yirmi bin vatandaşımız şu anda Ankara'da sanayi sektörlerinde, üretim sektörlerinde istihdam ediliyor. Bu gelişmelere paralel olarak başkentimizin sanayi ma-, e, milli hasılası da, e, üç kat artarak performansı gördüğümüzde, e, buna Ankara'nın sanayi altyapısında yaptığımız iyileştirmelerin ve verdiğimiz teşviklerin de katkısı olduğunu görüyoruz ve bundan da gurur duyuyoruz. Bakınız, bu dönemde şehrimizdeki O S B sayısını sekizden on ikiye çıkardık. Diğer taraftan Ankara ekonomisinin teknolojik dönüşümünde çok önemli katkıları bulunan teknoloji geliştirme bölgelerinin, yani teknoparkların sayısını da üçten ona çıkarttık ve halihazırda, e, yeni kuracağımız teknoparklarımız da mevcut.
iki bin yirmi yılı itibariyle sadece T G B'lerdeki, yani teknoloji geliştirme bölgelerindeki firma sayısı bin beş yüze ve buralardan yapılan ihracatta iki milyar dolara yaklaşmış durumda. Ankara'nın sahip olduğu, e, potansiyelin, e, yatırımcıların da adeta bir ilgi odağı haline geldiğini yatırım teşvik belgesi verilerimizden de görebiliyoruz. iki bin üç yılından bu yana Ankara için düzenlediğimiz, e, teşvik belgeleri sayısı yıldan yıla, e, artmaya devam ediyor. Sadece imalat sanayinde kırk milyar lira yatırım öngörüsü olan ve yetmiş bin vatandaşımızın istihdamına kapı aralayacak iki bin beş yüzün üzerinde teşvik belgesi düzenledik. Yani iki bin beş yüz yeni yatırımı bu belgelerle Ankara'mıza kazandırmış olduk ya da kazandırmaya devam ediyoruz. Ankara'daki bu gelişim ve dönüşüm mobilya, e, sektöründe de elbette kendisini hissettiriyor. Başkentimizin mobilya ihracatı iki bin on, iki bin üç yılında sadece kırk beş milyon dolarken iki bin yirmi yılında pandemiye rağmen, e, ihracat rakamımız dört yüz milyon doların, e, üzerine çıkmış durumda. Tabii mobilya sektörümüz sadece Ankara'da değil, tüm Türkiye çapında da önemli mesafeler kat etti. Son yıllarda dünya standartında üretim yapabilen tesislerimizin sayısı, e, gittikçe arttı. iki bin dokuz yılından bu yana, e, sektördeki girişim ve, e, işletme sayısının iki katına çıktığını görebiliyoruz. Elbette bunlar kendi kendine olmuyor. Bu süreçte tesis ettiğimiz yatırımcı dostu iş ortamı ve sunduğumuz cazip destekler burada etkili oluyor. Öncelikle sektörümüzün ihtiyaç duyduğu planlı sanayi altyapılarının geliştirilip yatırımcıların hizmetine sunulması gerekiyor. Kümelenme yaklaşımıyla, e, üç yeni mobilya ihtisas organize sanayi bölgesini ve iki yeni sanayi sitesini biz son dönemde ülkemize kazandırdık. Bu bölgelerdeki işletmelerimiz nitelikli altyapının yanında sektörel bilgiye ve uzman insan kaynağına daha hızlı bir şekilde kavuşabiliyorlar. Sanayi altyapılarının yanında müteşebbislerimize sağladığımız destek miktarları da her geçen gün artıyor. Mobilya sektöründe dört milyon liranın üzerindeki yatırımlar bölgesel teşviklerimizden faydalanabiliyorlar. Ama daha küçük yatırımlarda, yani bir milyon liraya kadar yatırımlarda genel teşvik sistemimizden nerede olurlarsa olsunlar faydalanabiliyorlar.
Bununla birlikte işletmelerimize proje bazlı destekler de veriyoruz. KOSGEB, TÜBİTAK ve kalkınma ajanslarımız vasıtasıyla sektörden gelen yaklaşık yedi bin projeye beş yüz kırk milyon liranın üzerinde şimdiye kadar kaynak aktardık. Mobilyada Ar-Ge ve tasarım ekosisteminin gelişmesi de öncelik verdiğimiz başka bir alan olarak karşımızda duruyor. Mobilya sektöründe faaliyet gösteren özel sektörümüzün Ar-Ge merkezi sayısını on beşe, tasarım merkezi sayısını da on yediye yükselttik. Bu merkezlere yaklaşık üç yüz yirmi bir milyon liralık vergisel avantaj sağladık. Yeter mi? Elbette yetmez. Önümüzdeki dönemde inşallah Milli Teknoloji Hamlesi vizyonu çerçevesinde mobilya sektörümüzü ve tüm sanayimizi desteklemeye, bu desteklerimizi onların hizmetine sunmaya devam edeceğiz. Değerli misafirler, sanayi ve teknoloji alanında uyguladığımız sistemli politikalar ve ülkemizin dört bir tarafına yaptığımız yatırımlar hamdolsun semeresini vermeye başladı. Geçtiğimiz yıl Genel Sekreterimiz de söyledi, pandemiye rağmen büyümeyi başarabilen ve bu manada birçok ülkeden pozitif yönde ayrışmayı başaran bir ülke olduk. Türkiye, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde savunma sanayinden otomotive, tekstilden e, gıdaya, elektronikten mobilyaya her alanda gerçekten ciddi bir şekilde gaza basmış durumda. Cumhuriyet tarihi rekorlarını kıran ihracatımız da bu gelişmenin en güzel örneği. Daha yılın ilk yarısında olmamıza rağmen ihracat rakamlarımız yüz beş milyar dolara ulaşmış vaziyette. İnşallah yılın ikinci yarısında da herhangi bir aksilik olmazsa iki yüz Türkiye için gerçekten planladığımız ve aşılması zor bir hedefti. Bunu da aşmış olacağız. Sanayi, sanayi sektöründeki kayıtlı istihdama baktığımızda da iki bin yirmi yılının Nisan ayından itibaren kayıtlı istihdamımızın da çok ciddi bir şekilde arttığını görebiliyoruz. İşte daha iki gün önce Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük bankası olan J P Morgan bir rapor yayınladı. Felaket tellallarına inat, Türkiye'nin beklenenden çok daha hızlı bir şekilde toparlayıp çok daha büyük bir başarı performansı göstereceğini öngörüyorlar. Uluslararası kuruluşların da bir bir teyit ettiği bu gelişmelere karşın ne hikmetse muhalefet lal olmuş durumda. Şunu belirtmek isterim ki birilerinin kara propagandası ekonomimizin gelişmesini ve büyümesini elbette engelleyemez. Göreceksiniz Pandemini göreceksiniz. Pandeminin etkilerinin e, bir bir bertaraf edilmesiyle beraber ülkemiz hedeflerine çok daha hızlı, çok daha kararlı bir şekilde ilerleyecek. Evet, ben sözü daha fazla uzatmak istemiyorum. Bugün Ankara'mız için, Ankara sanayisi için, sanayisi için gerçekten güzel bir gün. Önemli bir projemizin temelini atıyoruz. Ben buradan tabii müteahhitimize de şunu hatırlatmak istiyorum. Burayı bir an önce bitirmemiz lazım. İnşallah bu altyapı inşaatını gaza basalım. Bu senenin sonuna kadar bitirelim. Buradaki parselleri bir an önce yatırımcılarımızın hizmetine sunalım. Bu manada da başkanımızın müteahhiti çok sıkıştırması lazım. Şurada gördüğüm makine sayısını ben yeterli görmedim. Bir an önce buradaki işleri inşallah hızlandıralım. Tabii Ankara bizim her zaman gündemimizde. Dün Kızılcahamam'daydık. Kızılcahamam Belediye Başkanımızın girişimleriyle orada çok güzel bir off-road alanı yapılmış ve Türkiye Off-road e, yarışmalarında ilk etap dün Kızılcahamam'da başlamış oldu. Başkanımız sağ olsun o alanı üç yüz altmış beş gün Ankaralıların hizmetine sunacak. Böylece Ankara'da özellikle otomobil e, meraklıları için gidilebilecek yeni bir mekan daha oluşmuş oldu. Tabii insanı odağına alan e, hizmet anlayışlı belediyecilik işte aslında bu. İnsanlar biliyorsunuz pandemi döneminde özellikle açık alana daha fazla çıkmak istiyorlar. Daha fazla nefes almak istiyorlar. Ama maalesef bunu fırsata çevirmek isteyenler olanları da e, görebiliyoruz. Dün Kızılcahamam'da bazı vatandaşlarımız bana şikayette bulundu. Dediler ki Sayın Bakanım, burada Soğuk Su Milli Parkı var. Buranın işletmecisi Ankara Büyükşehir Belediyesi. Daha önce burası bedavaydı. Şimdi ancak ücretli girebiliyoruz. İşte bu fırsatçılığı yapmamak lazım. İnsanlarımızın e, açık havaya ihtiyacı olduğu bir dönemde Milli Parkı e, ücretsizken ücretli hale getirmek doğru bir uygulama değil. İnşallah bu yanlıştan da dönerler diyorum ve bu hususu Ankaralıların takdirine bırakıyorum. Ben bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken gerçekten uzun yıllardan beri konuşulan Ankara'da Elmadağ Mobilya e, İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nin Temel atma töreninin Ankara'mıza ve tüm Türkiye'ye hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İnşallah burada yükselecek fabrikalar Ankara'nın ekonomisine, Türkiye'nin ekonomisine büyük katkılar sunacak. Birçok vatandaşımıza, kardeşimize ekmek kapısı olacak. Ben bu projede katkısı olan tüm paydaşlara da huzurlarınızda tekrar şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Bir müddet daha temel atma töreni için sizi sahnede bekletmek isteriz yüksek müsaadelerinize. Efendim, Elmadağ Mobilyacılar İhtisas Organize Sanayi Bölgesi temel atma töreni butonlara basılmak suretiyle gerçekleşecek. Temel atma töreninde öncelikle dua okumak için Elmadağ İlçe Müftüsü Sayın Faruk Latifoğlu'nu, Sayın Bakanımıza yine temel atma töreninde refakat etmek üzere Sayın Valimizi, Sayın Milletvekillerimizi, Belediye Başkanlarını, Sayın TESK Başkanı'nı, Sayın Kaymakamımızı da sahneye davet ediyorum. İlk önce Sayın Latifoğlu dua okuyacak. Sayın Latifoğlu.
Teşekkür ederim.
Buyurun hocam.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ya müfettihel ebvab, iftah lena hayral bab. İlahi ya Rabbi, çalışarak, gayret göstererek bu müessesenin temelini şu anda atacağız. Ya Rabbi, bu müesseseyi vatanımıza, milletimize, nesillerimize hayırlı eyle, bereketli eyle ya Rabbi. Bu müessesenin temelinin atılmasında gayret gösteren devlet büyüklerimize, bütün çalışanlarına, mühendislerine sağlık, afiyet nasip eyle, uzun ömürler nasip eyle. Bu müesseseyi bitirmeyi, açmayı da nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu müessesenin vücuda gelmesinde gayret gösterenlerin ömürlerini bereketi ihsan eyle. Vatanımıza, milletimize hayırlı eyle, bereketli eyle ya Rabbi. Bütün geçmişlerimizin ruhu için, bütün şehitlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Sayın Bakanım, sizin tensiplerinizi efendim temel atma törenimiz gerçekleşecek.
Evet, müteahhitimiz nerede?
Ne zaman bitecek burası? Sen de gel şöyle. Butona bas da belki işleri hızlandırırsın. Ne zaman bitecek buranın altyapısı? Ee, öyle bir en kısa süre siyasetçi cevabı o. Tarih vereceksin. Bu sene sonuna kadar bu işi bitiriyor musun? Mart, Nisan geç. Geç. Aralığın sonuna bitsin mi Sayın Valim? Bak burada bütçe sıkıntımız yok. Biz hak edişleri yollayacaksın, ödemeni yapacağız. Burayı bir an önce bitirmen lazım. Aralık sonuna biter mi bu iş? Gece de çalış. Tamam. Soner Bey sen de gel. Niye orada oturuyorsun? Genel müdürümüz, onun da burada emeği var. Evet. İnşallah bu güzel mekanı Ankara'nın nitelikli ve örnek gösterilen sanayi bölgelerinden bir tanesi yapacağız. Tabii esnaflarımız da burada sanayiciliğe nasıl bilgisayar programları upgrade oluyor. Esnaflarımız da burada sanayiciliğe upgrade olacak. Esnaf, Bendevi Bey bundan rahatsız olmaz tabii ki, onların sanayici olmasından. Evet, inşallah temelini attığımız bu organize sanayi bölgesi bir an önce tamamlanacak ve sanayicilerimize hizmet edecek, Ankara'ya hizmet edecek. Bu duygularla butona basıyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Evet değerli konuklarımız, Elmadağ Mobilyacılar İhtisas Organize Sanayi Bölgesi Temel Atma Töreni Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'ın teşrifleriyle gerçekleşti. Bu projenin ülkemize, milletimize, tüm esnafa hayırlı, uğurlu olmasını diliyoruz. Sayın Bakanımıza ve siz değerli konuklarımıza teşriflerinizden dolayı bir kez daha teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Siz. Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank aramızdan ayrılıyorlar. Saygıyla uğurluyoruz. Evet, bu arada yine ekranlara yansıyor değerli konuklarımız. Organize Sanayi Bölgesi'nin temel atması şu anda başladı. Onu da ekranlardan izleyebiliyoruz.